Ama bir telefonumuz var.
Televizyonda zaten.
Alo. Alo.
Alo.
Neslihan Hanım.
Evet, merhabalar.
İyi geceler diliyoruz.
İyi geceler.
Bizi bu saate kadar beklemişsiniz. Ayrıca ben gerçekten de stüdyodaki izleyicilerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Bu saate kadar sıkılmadınız değil mi arkadaşlar?
Hayır.
Evet Neslihan Hanım dinliyoruz. Teyze sen uyu. Üstünü örtün teyzemin. Şey yapmasın. Neslihan Hanım dinliyoruz, buyurun.
Önce herkese merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Serpil Hanım size de merhabalar.
Merhaba size de.
Ee, benim sorum şöyle olacak. Eskiden Yeşilçam'da daha çok aşk konulu filmler çekiliyordu. Ama son zamanlarda toplumsal sorunlara ilişkin e, filmler çekiliyor.
Evet.
Ee, size de bu yakınlarda bir film projesi gelse siz hangi toplumsal sorunu işlemek isterdiniz?
Sorunuza çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi biz e, sanatçılar çok doyumsuz insanlar oluyoruz. Yani e, istiyoruz ki bir sürü konuları ele alan filmleri çekmek ama e, her şeyden önce biliyorsunuz ki bütçe sorunlarımız var. E, senaryo sorunlarımız var. E, hiçbir yapımcı prodüktör e, nakit para bağlayamıyor. Yani e, bir destek görmek adına. E, senaryolarda da biliyorsunuz sansür olayları var. Yani hiçbir zaman biz bir e, Amerikan sineması gibi olamayız, bir batılı gibi olamayız.
Ama Eşkıya ile beraber Türkiye toplumsal e, anlamda o konuları içeren filmlerinde çok fazla seyredildiği, iyi bir yapımla seyredildiği ortaya.
Tabii ki. Ama ben tabii ki bir oyuncu olarak şunu söylemek istiyorum. E, orada biliyorsunuz her tip insanı e, filmde eleştirebiliyorsunuz. Ama bizim bu yaşadığımız toplumda böyle bir şey kesinlikle olmuyor biliyorsunuz.
Evet.
Ee, bazı kurallar konuluyor. Kurallar olduğu müddetçe de hiçbir zaman biz kendi seyircimize bir e, Amerikan yapımı sunamıyoruz maalesef. İşte sınırlı kalıyoruz senaryoda ve izleyicilerimiz diyor ki işte Türk filmlerinin başı belli, sonu belli. Ben onlara katılıyorum ama eğer gerçekten onlar gibi bir sene emek verilirse bir senaryoya, ki böyle bir şansımız zaten olmayacak.
Evet.
Belki sonraki nesiller onu görecek, biz göremeyeceğiz. Ee, büyük zor koşullar altında yapılan şeylerdi. Zannediyorum ki çok daha güzel şeyler çıkacaktır. Onun için ben neticede şunu söylemek istiyorum. Ben e, şahsen e, toplumsal derken o da bir toplumsal yaradır bence. Özürlü insanı oynamayı çok arzu ederdim. Çünkü onların yaşamı gerçekten bizler gibi değil. E, yani <clears throat> hakikaten parmak basılacak bir şey. Veya bir e, görmeyen insanı oynamayı isterdim. Onların dünyaları, bakış açıları çok farklı.
Ama bu şey ya yani ee, ben şunu görüyorum. Adam Amerika'da bir film çekecek, özürlü bir insana oynayacak. altı ay onların arasında kalıyor.
Muhakkak tabii bunun bir hazırlık safhası var.
Ha bizde
Hazırlanıyorsunuz. Ama bizde böyle bir şey yok diyorum.
bizde bir çok değil mi? Yani çok fazla hazırlık safhası yok.
Yani ben sanatçı olduğum halde belki bazı arkadaşlarım bana kırılacaktır ama gerçeği bu yani. Hiç kimse doğru düzgün hazırlanamıyor.
Beni oynayabilirsin ama istersen.
Birazcık imtihandan geçelim mi?
R özürlüyüm çünkü belki onu oynayabilirsin çok rahat yani. Peki şimdi bizim, ben Neslihan Hanım mı telefondaki arkadaşımız?
Evet.
Evet benim.
Arkadaşım isim neydi?
Evet. Neslihan'dı.
Neslihan'dı. Çok da güzel isminiz varmış maşallah.
Çok sağ olun.
Sizin de kendi isminiz mi Neslihan? Yoksa canlı bağlantılarda kullandığınız isim mi?
Hayır değil. Evet, ben değişik isimler, demin arayan da bendim.
Çünkü canlı bağlantılarda böyle insanlar isimlerinden bazen utan...
Bak ama ne diyor? Bakın Neslihan Hanım neler söylüyor.
Bir dakika konuşuyorum.
Hayır, konuşmuyorum. Hep sen konuşuyorsun.
Bak gözüm dönüyor.
Hep sen konuşuyorsun.
Şimdi bazen utanıyorlar. Ee, Hacer kızın ismi bir çıkıyor canlı bağlantıya. İlayda benim ismim. Veya işte şey Asena benim ismim diye. Evet şimdi e, Neslihan Hanım biz çok teşekkür ediyoruz.
Bir dakika, benim size de sorum var.
Bana da sorunuz var. Ne güzel.
Tabii.
Ne güzel.
Tabii.
Ne güzel.
Ee, şey ben merak ediyorum şimdi sizin sponsorunuz Rifle.
Ne kötü. Ne kötü. Ne kötü. Soru yanlış ya. Sponsorumuzu merak ediyorsunuz.
Hayır, merak etmiyorum.
Tanıştırayım isterseniz çok da...
Biliyorum, biliyorum.
Evet.
Ee, merak ediyorum ben, Hacı Baba acaba gizli sponsorunuz mu?
Hayır.
Bak. <laughs> Ay çok bahsediyorsunuz da.
Hayır. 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 Hacı Baba gizli sponsor değil. Hacı Baba benimin, e, benimin. Benimin, evimin, sucuğumun ihtiyacımın karşılıyorum.
Öyle.
Hacı Babam.
<laughs> Tamam, sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Ee, isterseniz size de gönderiler. Hacı Baba'nın böyle bir hizmeti var.
Hemen bırakıyorum telefonumu adresi.
Çok teşekkür ediyorum Neslihan Hanım.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Film üzerine, sucuk üzerine gerçekten de çok güzel bir sohbet oldu. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.